Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hungry Shark World oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar atomik köpek balığını aldım gördüğünüz gibi. Geçen bölüm vızı kullanmıştık. Neydi adı tam olarak? Vız helikopterini kullanmıştık. Bu bölüm ise atomik köpek balığını kullanacağız arkadaşlar. Sırrı, hızı, itici gücü gayet güzel bence. Ve bu köpek balığının ayrı bir özelliği var arkadaşlar. Bu köpek balığı Ee, neydi adı? Radyos atıklar, radyasyon atıklar var yerde. Onları emebiliyor ve canını dolduruyor. Ve arkadaşlar kırmızı sarı deniz analarını da yiyebiliyor. İtici gücü gerçekten bayağı güzel duruyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bunları em emebiliyor. Ve o sırada canı artıyor dikkatli bakarsanız. Ne kadar gerekli bir özellik bilmiyorum ama işe yarıyordur muhakkak. Bayağı da güzel uçuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu map'te şu aradığım deniz anası yok galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine emiyor. Ha, gördüğünüz gibi kırmızı sarı deniz anasını değil arkadaşlar. Diğer köpek balıkları bunu yapamıyor.
Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş öleyim, bir de lobide bakalım. Hemen öl. Evet arkadaşlar, lobiye geldik. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.